Hoş bulduk. Bugün de biraz pole yapacağız. Önce polunuz varsa zaten evinizde gerçi ama polu silelim. İlk başta en temel taş, ilk öğrettiğimiz hareket pole dip. Pole dip'i başka seviyelerde yapacağız. Low'a da ineceğiz, high'a da. Yani şimdi çıkamayacağız tabii de. Hem ısınmanızın sonrasında böyle bir kardiyonuzu da arttırmak, omuzlarınızı biraz daha ısıtmak için gibi kullanabilirsiniz. Bir taraftan eğlenceli antrenmanlar, bunlar doğaçlama, polda doğaçlamanıza da katkıda bulunacak. Şöyle ki beni ayna gibi kullanmaya çalışırsanız daha iyi. Yani bu sizin sağ eliniz, bu sizin sol eliniz. Tabii ki polda iç dış kullanıyoruz. Aslında ayna vesaire, hani ay neredeyim, hani koreografi öğrenirken ki zamanlar dışında iç dış kendi 360 dairenizde yapmaya çalışın alanınız yettiği kadar. Şimdi iç basıyorum. Normal önce yarım dip, hepiniz biliyorsunuzdur çoğunuz. Bilmeyenler için de iç bastım. Ve daha 180'e dizlerimi istediğim yöne kontrol edebiliyor gibiyim. Pelvis içeride. Bunlar çok böyle değiller. Dizleri döndürebileceğim. Ve buradan ağırlığı transfer ediyorduk. Büyük açılıyoruz. Şimdi biz buradaki dairelerle oynamaya başlayacağız. İç bastım ve bas ve dur. Burada kendini kontrol etmiş ol. İç bas ve yarım dip ve dur. Bacakları dışta geleni sıkı ve uzun tutmaya çalışıyorum. Ki daireyi kendi akışında kullanabiliyorum. 360 olan kırık bacaklı olan versiyonlu dipte ayak üstüne neredeyse ayak basıyoruz. Daha da büyük bir daireden geliyor. Ve poz. Eli yükseltmeyi unutmayın. Ve poz. Şimdi bunun daha düz bacaklı olanına, bacaklarınızın yani bunda yapacağınız her şeyde, işte doğaçlama çalışırken de işte burası nötr sıfırıncı katsa işte eksi 1, eksi 1, artı 1, 2, 3 gibi düşünebilirsiniz. Şimdi sıfırıncı katta yaptığımız yarım dip, zemin kat, tam dip. Okey. Şimdi burada düz bacaklı olan gene zemin kattaki dipimiz. Düz bacaklarımın içine bir Çubuk sokulmuş gibi. Burada şu aletleri düşünün. Birbirini bacaklar ittiriyor. Bunları daha aşağıda yapabilirsiniz. Bacaklarınızı deneyin. Daha yukarı kaldırmaya çalışabilirsiniz. Sıkı ve uzun tutmaya çalışın önce. Sonra başka şekillerde oynayabilirsiniz. Ve daha yükseğe mesela kaldırmaya çalıştık. Ya da daha aşağıda kullandık. Bunda bir süre dönebilirsiniz. Elleri birbirine yakın tutarsan daha rahat edeceksin. İstediğin zaman indin. İlk giren bacak ilk yere basıyor. Bunun dışında şimdi -1 ikinci kata inelim. İneceğim kata doğru elimi indiriyorum. Ve bastım. Uzun, bacak uzun. Polu gerçekten burada bıraksanız düşecek gibi olmalısınız. Poldan tabii ki destek alıyorum. Ve iç bas, kırdım. Uzat bacağını, dönsün, ayağın da dönüyor. Hop, ayağının dönmesine izin verdim. Ve kol mesela. Sonra buradan gitmek istediğin kata doğru elini çıkarttın. Zemin önce. Ve dur. Ve biraz daha yüksek. Ve gibi şekillendirebilirsiniz. Şimdi bunu rastgele, önce rastgele yapmayalım önce. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Her birinden yapalım. Zemin kattan başlıyoruz. -1, zemin artı 1. Ah, en çok zemin katta hareket var. Şimdi zeminde başladık. Yarım. Ve yarım. Önce -1'e inelim. İnandım. Gene zemine çıkıyorum. Bu sefer tam dip. Şimdi artı 1. Yok. Gene zemin aslında. <laughs> Biraz daha kendinizi yukarı çekerseniz artı 1. Mesela bu diplerin üstüne bu flow'u yaratmak için eklemeler yapalım. Mesela dip bir durabileceğiniz de bir hareket. O yüzden örnek yarım dipten bastım, durdum. Bastım, durdum. Kendini kontrol et ve dur. Daha büyük bas.
Ve dur. Daha farklı bir dip yap. Ve dur. Bacağı fırlat. Dış bacağı. Ve fırlat dış bacak. Bu bacakla fırlatmıyoruz bu sefer. Yolumuza basıyoruz. İç eli yukarıya almak isteyebilirsin. Reverse dip'e gireceğiz. Neydi reverse? Dış bastım. İç ayağı uzattım. Arkadan giriyorum pola. Uzat ve bas. Ve dip. Dur. Ve hop. Dur. Mesela çek. Reverse dip. Ve dur. Öğrendiğimiz mesela şimdi dipleri böyle bir o taraftan bir bu taraftan yapalım.